Merhaba, biz Teknofest Güneş takımıyız. Bizim projemizin fikri nanoteknolojik malzemelerle kaplayarak güneş panellerinin verimliliğini artırmak. Güneşte gerçekleşen nükleer patlamalar sebebiyle güneş sürekli enerji açığa çıkarmakta ve sürekli enerji üretmektedir. Güneşte bir dakikada üretilen enerji dünyanın yıllık enerji kaynaklarını karşılamaya yetecek kadar olsa da mevcut güneş hücreleri bu enerjinin sadece %15 gibi küçük bir kısmını kullanabilmektedir.
%15 gibi küçük bir kısmını kullanabildiğimiz için daha verimli güneş panellerine ihtiyacımız var. Bu sorunu çözmek için nanoteknoloji bilgimizi kullanıp güneş panellerini aerojelle kaplamaya karar verdik. Bu kaplama araştırmalarımıza göre verimi %90 gibi devasa rakamlara kadar çıkarabilecek ve ülke ekonomisine devasa katkılar sağlayacaktı. ÜGETAM'a ve benzeri kurumlara yaptığımız gezilerde teknik bilgiler öğrendik ve bu bilgileri bildiklerimizle birleştirip en verimli güneş paneli yapmayı karar kıldık.
Güneş hücrelerinin PVN katmanlarının üzerine aerojelle en uygun şekilde kaplayarak ve bunun prototipini çıkararak deneylerle verimini ölçmeyi planlıyoruz.
Burada görmüş olduğunuz şekilde edindiğimiz güneş hücresine lehim yapıyoruz. Burada ÜGETAM'daki verim ölçme aletini görüyoruz. Burada da ışık altında güneş panelimizin verimliliğini ölçüyoruz.
Bu proje sayesinde güneş panellerinin verimliliğini arttırmayı ve ülke ekonomisine katkı sağlamayı hedefliyoruz.
Teşekkürler.